Selamlar, ben Özge. Arkamdaki sahneyi biliyorsanız eğer Instagram'da zaten karşılaşmışızdır mutlaka. Ve artık YouTube'dayız. Kocam!
Sen bayağı YouTube'a video giriş çekiyorsun.
Evet. <laughs> Taşınıyoruz.
Hello YouTube.
Şehir değiştirmeli, 900 kilometre öteye gitmeli falan, bütün evi toplamalı bir taşınma vloguyla karşınızdayız. Hayatımıza sizi dahil etmek istedik. Daha çok paylaşım yapalım istedik. Lütfen izlemeye devam edin ve takipte kalınız efendim. 10 gün sonra taşınmamıza rağmen hala bu yılbaşı ağacı burada duruyor. Ben şimdi bunu kaldıracağız. Bir de sizi bir minnoşla tanıştırmak isterim. Bu da bizim minik bebişimiz Güneş.
Aşkım bak buraya. Geri pas, geri pas hemen. Labra.
Erkekler hiç büyümüyor değil mi? Aşkım! Abi ne yapacağız biz? Ne yaptın sen?
Kalk gidelim, hadi gidelim, kalk gidelim.
Ufak bir güncelleme geçmek için geldim. 1, 2, 3 tam koli doldurduk. Bütün kitaplar ve kitaplık tamamen kolilerin içinde şu anda. Çok yoruldum. Belim çok ağrıyor. Devam. Kendime gelmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki İstanbul'daki son günlerimizi geçiriyoruz. Bu oda... <sighs> Evet, bu odayı toplamakla başlayacağız. Bir şey daha var. Yerebatan Sarnıcı'na gitmedim bir tek burada. Yerebatan Sarnıcı'na gitmek <laughs> istiyorum. Hadi kalk eşya toplayalım.
Güneş, anne bir şey söyledi.
Güneş yapma. <laughs> Bak nasıl kaçtı işten. Nereye gidiyoruz?
Gazi Osman Paşa oturuşu yapalım.
Hadi yapın.
Bolluk demek.
Nar çocuk demek.
Kuluçka gibi bu ne böyle?
Ay ağlayacağım yapmayın ya.
Çok teşekkür ederiz canlar. Çok sağ olun.
Çok güzel.
Bu şey.
İnsan paranın sahtesini yapar, para da insanın.
Gülmek için mutluluğu beklersen tebessüm edemeden ölürsün.
İstanbul'un meşhur kanatçı Haydar'ına geldik.
Düşünmeden konuşmak, nişan almadan ateş etmeye benzer.
Selam. Bu sefer dolabın içinden devam ediyoruz. Bir sürü kıyafeti şu kocaman hurca koydum. Bu birkaç gün içinde kullanacaklarımı dolaba tekrar yerleştireceğim. Zaten arada sırada oradan buraya, buradan oraya giriş çıkışlar olabilir. Dolabım bomboş.
Peri gibi oldu.
Evet.
Bu kadar olgunluk yeter birazcık.
Gidiyor da aslında.
Ablamızın makyaj malzemelerini kullanalım. Hadi Özge Sahar, tüm kaslarını kuvvet at.
Oh!
Bu kanalda alkış çok meşhur. Kaldır mesela. Şöyle bir top yap. O silindir olsun. Onu silindirden kes. Şöyle yapıyorum.
Birileri geldi mi?
Ben Domino's'u
Buray.
Bence bu ev biraz daha küçük.
Ay pardon.
Biz böyle bir günde bile halledermişiz her şeyi bugün. Orada dursun, alacağım. Sağlam yaptınız değil mi? Full cam koyuyoruz.
Saadet Hoca anayasa dersindeyken sırf senin sesini duyabilmek için amfibide derse girmiştim aylar sonra.
Bütün gün İstanbul'u karış karış dolaştık. Bugün Balat'tayız. Plaklarımızı aldık. Günün plağı Lionel Richie oldu. Şimdi de Balat'ın meşhur Popstar kafesine gidiyoruz. Hep beraber.
Sorulacak bir şey ama.
Kahve vakti. O kadar hızlıyız ki her şeyi bugün burayı kamyona bile yükleyebiliriz.
Ay! Güneş ne yapıyorsun aşkım, gelme sakın.
Son dileğin nedir?
Para.
Kız söylesene baştan beri sabahtan beri dövüşüyoruz burada. Ne diyeyim, ne sileyim. Şövalye maaşlarını asgari ücrete endeksleyecek misiniz?
Asgari ücret oranında zam yapıveririz canım. 3 akçe neyse fazlasını veririz.
Yes.
İkinci geçişten de geçtik. Şimdi uçuş saatimizi bekleyeceğiz.
Şimdi biz İstanbul Havalimanı'ndayız, <laughs> tamam mı? Güneşimiz de burada.
Ha, boy nereye doğru? Güneş yok.
Taşınıyoruz da biz uykusuzuz. Herkese bunu <laughs> söylüyorum. Neydi? Bilet çekini yapan kadına bu kadar alık olmayız normalde dedim.
Estağfurullah diyor.
<laughs> Estağfurullah diyor. Şeye de, güvenlikçiye de diyorum ki biz taşınıyoruz da kusura bakmayın diyorum. Demem o ki şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz Güneş'le birlikte gidiyoruz ya. Bir tane yer yapmışlar Türk Hava Yolları'nda. Hayvanla geçiş, hayvanlı yolcular için, işte evcil hayvanlı yolcular için geçiş. Biz oraya hemen fıttırı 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 koştuk. Sonra bir tek biz vardık ve hemen bizi aldılar.
Evet.
Evet.
450
Evcil hayvan sahiplerinin.
450
Ya da evcil hayvan sahibi olan birileriyle uçun.
Aynen.
<laughs> 450 lira verdik, tamam mı?
Daha iyi olabilir.
Bir işte Güneş'e rezervasyon yaptırmak için. Dedik ki sebebi buymuş demek ki. Hoşumuza gitti. Bundan sonra gittiğimiz her yere Güneş'i götürüyoruz. Güneş'e ilaç verdik sakinleşsin diye. Yoksa ortalığı yıkıyor yani gerçekten. Şimdi de fazla sakinleşti, korkuyor.
Küstü bak, arkasını döndü.
Küsüyor. Küstüğünü gördünüz mü? Güneş. Anneciğim. Bebişim. Çok sıkıldı. Bir an önce gitsek de. Sağ salim. Biz artık gidiyoruz.
Hoşçakalın, gidiyoruz biz.
Duyuyor musunuz? Yeni evimize ilk kez geldik ve asansörde ne çalıyor? Defne yaprağı yakmaya geldik. Nakliyeciler yarın gelecek. İnanılmaz. Günaydın. Bugün yeni evimizdeyiz. Geldik. Buradan salona giriyoruz. Şöyle ufak bir boş ev turu yapalım istedim. Burası salonumuz. Devam ediyoruz. Burada bir portmantomuz girişimiz var.
Burası giriş.
<laughs> Burası çalışma odamız. Buraya masalar, kitaplık gelecek ama biraz boş kalacak. Devam.
Ne kadar
Çamaşır sepetimiz var değil mi? Burası mutfağımız. Eşyalar buradan taşınıyor şu an, o yüzden birazcık kalabalık.
Ağzı açık.
Ama hadi görüşürüz.
Koş koş koş. Koş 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 koş.
Burası misafir odası artı böyle çekim odasımsı bir şeyler olur diye düşünüyoruz. Ama burada hiç eşyamız yok yani. Sadece bir makyaj masası koyacağım.
Kolileri Özge oradan nasıl kaçırın da yavrum onu şey
Bir de koltuk koyacağız.
Kaçıl kaçıl kaç.
yapalım.
Kaçıldım. Peki bizim bu işi yapmakta geç kalmamız.
Burası ağırlık boş olacak ya. Burçlar, koliler. Onları hep oraya koyalım, şey yapalım.
Şurada bir küçük tuvalet var. Boş verin. Devam ediyoruz. Bakın ne göstereceğim. Bir çamaşırhanemiz var. Buraya çamaşır makinesi gelecek. Düşünebiliyor musunuz? Gömme dolap var yani. Benim için büyük, insanlık için küçük bir adım. Banyo ile ilgili şu an problemlerim var. Ama çözeriz diye düşünüyorum. Yani mor fayans ne yazık ki birazcık yordu beni. Ama bakın ne göstereceğim.
Şu kapıyı aç kapıyı.
Ne? Ne? Çamaşır sepeti. Burası yatak odası. Aynı şekilde dizeriz diye düşünüyorum. Sadece şu dolaptaki şeyler biraz sinirimi bozdu ama orayı hallederiz bence. Burada da kocaman bir balkonumuz ve dolabımız var. Yani buradaydı.
Yatak odasına yaraşır bir buzlu cam.
Gerçekten buzlu cam muazzam. Buraya koltuk bile koyarız var ya. Neyse, boş ev turumuz şimdilik bu şekilde. Dolu halini de göstereceğim.
En iyisi biz bir iş başına geçelim.
Biz bir çalışalım. Bye bye. Gerçekten burası koli odası oldu. Burayı tek tek boşaltmak doldurmaktan daha zor olacak diye düşünüyorum.
Kafeli yastık kılıfı varmış, 25 lira diyor. Her şeyi almak istiyor şu anda.
I wanna take everything.
Aşkım alınacak mı kafeli yastık kılıfı? Zeynep, var mı organizer güzel?
Kötü, beğenmedim.
Kötü mü?
Evimizin ilk alışverişini yaptık.
Done.
Woo. Yorulduk. Asansörde neyi çalıyor hala? <laughs> Bizi dinlendiriyor. <laughs>
Eski evden getirmediğim tek şey. Yenisini aldık. Dolabımızın bomboşluğu peki. Wow. Burayı eski evdeki gibi yapmaya çalıştık. Düzeni çok da değiştirmek istemedik. Bildiğimiz gibi.
Şimdi bizim şöyle bir problemimiz oldu. Demonta'dan aldığımız orta sehpa deyip duruyorum ya. Sehpanın ayakları bizim eski evimiz yamuk olduğu için düz ayaklar orada havada durmuştu bazıları. Yeri yamuktu çünkü. Ve biz konuşamıyorum. Ve biz Demonta'ya yazmıştık ki ayakları hani biz ölçsek de yeniden yapsanız biz size bunun parasını ödesek vesaire falan demiştik. Onlar da tamam demişlerdi. Çok da tatlılardı. Para da almadılar hatta bizden. Sonra da eski ayakları tutmuştuk ki daha düz zeminli yeni bir eve taşınırsak eski ayakları kullanabilelim diye ilk geldiği şekliyle. Ve şimdi taşındık ve bu evimiz 6 senelik falan yepyeni bir sitenin içinde bir ev. Ve buraya bir taktık eski ayakları. Yamuk. Yer yamukmuş. Buranın da yeri yamukmuş. Ve şimdi bütün kombinasyonlarla bunun nasıl daha düz ve sağlam durması gerektiğini anlamaya çalışıyoruz. Konumuz bu. Bak şimdi.
Hı.
Oldu bu. Dur dur.
Getir.
Oldu düz bu.
Bir yaslandıralım bakalım. Yapıştırmaya gerek yok. Biraz çek. Evet, niye düz oldu?
Hakan düz bu.
Ben sana orada dedim.
Yaptı.
Sen evet.
Hatırlamıyor musun? Önlere uzunları taktık, arkalara kısaları taktık.
Hayır. Hiç hatırlamıyorum.
Yaptık.
Gayet de zeminimiz düzmüş bu arada. Evet.
Hayır, zeminimiz düz değil.
Karşınızda Ozge Kurt.
Hayır, zeminimiz düz değilmiş. Yine yamuk ayakları taktık. Öne uzun taktık, arkaya kısa taktık.
Doğru. Zemindeki eksikliği bu sefer matematikte kurtardık.
Bir şeyler
Nişan, düğün hediyeliği yapmak isteyenler için minik kitaplar çok güzel durmuyor mu? Bakın stickerlara.
Hakikaten buradaydı.
Zeynep kafayı yemiş gibi evi temizliyor şu anda. <laughs> Mutfakta sabahtan beri. Bakın şimdi. Öyle güzel düzenlemiş ki. Yani muazzam. Hatta şöyle bir kahve köşesi bile yapmış kendileri. <laughs> Buraya biz normalde kahve köşesi alacaktık. Ama şu bizim çamaşır sepetimizde, yani altında banyoda duruyordu. Altında çamaşır sepeti vardı. Üstüne bir şeyler koyuyorduk. Ve Zeynep bunu burada değerlendirmiş. Çünkü burada çamaşır sepetine ihtiyacımız yok. Zeynep bunu burada değerlendirip buraya bir kahve <laughs> köşesi yapmış.
Ben değerlendirmedim mi lan onu orada?
Sen değerlendirdin de Zeynep güzelleştirdi diye dedim.
Ay pardon.
Hakan kimlik.
<laughs> Yani gerçekten mutfak mükemmel oldu. Televizyon ünitesini de hallettik. Dolapları da sildiler Esra ile birlikte. Yani kız kardeş avantajını artık ben de hissediyorum <laughs> 27 yaşımdan sonra. Galiba ablalık böyle bir şey. Diğerlerinin biraz büyümesi gerekiyormuş.
Sağ ol.
Ben bunu pek fark etmemişim. Hani nerede kız kardeş? 3 tane var. Hiçbiri bir işe yaramıyor.
Tam istediğim kıvamda bu tarz hoş gözlüklerimi alayım yanıma. Bunları sepete koy. Ay, bir sabah kahvesi. Selam. Bu videoyu başlattığımda gerçekten Ocak ayındaydık. Ve o kadar hızlı geçti ki zaman. Yeni evimizdeyiz, yerleştik. İstanbul'dan ayrıldık. Oradaki hayatımızı özlüyor muyum? Sayılmaz. Ama oradaki arkadaşlarımızı çok özledim bile şimdiden. Çok yorucu bir iki ayı geçirdik. Ne zaman zaman geçti, neler yaptık, neler yapmadık. Hala evi tam yerleştiremedik. Yani yerleştirdik, yaşıyoruz da ama mesela işte böyle hani eksikler falan hala var. Perdeler eve kısa geldi, eski evden getirdiğimiz eşyaların bazıları olmadı vesaire derken bu evin çok eksiği var. Onları zaten burada hep beraber gidereceğiz bütün eksikleri. Ama yorgunuz, düzenimizi oturtmakta zorlanıyoruz. Çünkü zaten 8 senedir İstanbul'da yaşıyorduk ve komple bir şehir değiştirme durumu içine girdik. Ve burada da çok yoğunduk. Şimdi daha yeni yeni hafifleyebiliyoruz. Öyle olunca biraz böyle hani boşluğa düşme hissi yaşayabiliyoruz tabii ki. Kafamız biraz karışıktı. Duygusal olarak çok çalkalantılı bir dönemden geçtik. Ama alıştık mı? Alıştık gibi görünüyor şimdilik. Keyifle izlediyseniz bu videoyu çok mutlu olurum açıkçası. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan da günlük hayatım için takipte kalınız efendim. Hoşça kalın.